Selamun aleyküm arkadaşlar, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara Nallıhan'a ait olan normal doğal evde bulunan malzemelerle fellah köftesi, yani bizim yöremize ait olan topalak, Nallıhan'a ait topalak bir bardak, şöyle bir bardak ince düğür bulgur, biz bulgur diyoruz, ince bulgur. Yarım bardak daha koyuyoruz. İçerisine yarım bardak un, yarım bardak un, yarım bardak pirinç, biraz nane, biraz acı biber, kırmızı pul biber, biraz karabiber, yeterince tuz, iki adet yumurta. Malzemelerimizi sayalım. İnce bulgur, düğür diyelim. E, yarım, yarım bardak e, pirinç, yarım bardak un, iki yumurta, tuz, karabiber, pul biber, nane. E, gördüğünüz gibi bunları öncelikle karıştırıp yoğuracağız. Bir bardak su. Evet. Şimdi bir bardak suyla iki yumurta, un, pirinç, ince düğür, bulgur. Bunları biraz karıştırdıktan sonra biraz beklemeye alacağız. Biraz kendini toparlasın. Gördüğünüz gibi içine irmik atabilirsiniz. Ben atmadım.
Gördüğünüz gibi hamurumuz öyle fazla e, sert değil. Ama az sonra göreceksiniz ki çekecek. Biraz kendini çekmesini bekleyeceğiz. E, düğürler biraz şişsin. Gördüğünüz gibi çok e, sert değil hamur. Ama e, çekecek o. Bulgur düğür kendini hafif hafif çekmeye başladı bile, görüyorsunuz. Şimdi az sonra bir on beş dakika, on dakika beklesin ve biz e, hamurumuzu şekil verelim. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi bakın kendi şeyini, kıvamını bulmuş, e, çekmiş zaten içerindeki suyunu falan. Şöyle göstereyim. E, içindeki baharatı falan. Her şey çok güzel kıvamında olmuş. Biraz yoğururuz şöyle. Çok az bir şekilde. Yoğurma telaşesi yok zaten bu hamurda. Şimdi e, yapışmaması için biraz tepsimize un, biraz e, yağ dökmüşüz, affedersiniz. Biraz da bu tepsiye dökelim. Tepsiyi hemen şöyle elimizle yağlayacağız. Hem elimiz yağlanmış olsun, hem tepsimiz. Sadece yağ sürmüş olacağız. Yine aynı şekilde bu tepsimizi de şöyle göstereyim. Şu şekil hamurumuzu inceltiyoruz. Şu şekil bir şekil vereceğiz ve koparıp atıyoruz. Fazla büyük yapmamamız lazım. Yoksa hamur büyük olduğu zaman içini tam pişirmiyor. E, denedim ben kaç defa. Çabuk pişsin istiyorsak e, hamurumuzu dediğim gibi şu şekil şöyle küçük parçalarla. Fellah köftesi Nallıhan Ankara'ya ait, Ankara'nın Nallıhan'a ait, e, has, çok eskiye ait bir yemek. Belki de İç Anadolu olarak çıkmıştır. Tabii her yerde ismi değişmiş. Fellah köfte olmuş. Bizim ismi topalak olan Değiştirmişler şeklini, şemalini. Her yemeğin tabii ki bir yöresi var. Fellah köfte de bizim aslında Ankara, İç Anadolu'ya ait topalak adı verdiğimiz. Tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi bunları bu şekil kopartıp atıyoruz. Ee, ince kalem gibi şu şekil verdik mi? Bunu yapan herkes kendi memleketine ait, yöresine ait diye söylüyor ama ben diyorum ki Ankara'ya ait, İç Anadolu'muza ait. Gördüğünüz gibi şu şekil koparttım. Koparttıktan sonra çok seri ve çabuk olmak için elimizi hafif tepsinin üzerindeki yağı yağlıyoruz ve şöyle iki tanesini birden alıp ikisini de beraber yuvarlıyoruz. Küçük fındık büyüklüğünde olması lazım. Öyle gerekiyor. Normali bu. İkili ikili daha çabuk olur. İki tane aldığınız zaman daha çabuk yuvarlanıyor elinizin içinde. Evet. Fellah köftemizin topalaklarını yaptık. Ee, işte küçük küçük. Kimisi e, koyu renkli, kimisi açık renkli. Onun için salçamızı sonradan ekledik. Salçayı katmayı unutmuşuz. Bu arada suyumuzu da koyduk bolca. Tencereye bol olsun ki yapışmasınlar birbirlerine. E, kalan suyunu isterseniz sulu olarak tüketirsiniz. İster yoğurtlu yapacağız. Sarımsaklı yoğurt hazırlayacağız bu arada. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırladık mı en son üzerine piştikten sonra alırız içinden. O kaynamaya başlasın, biz de sosumuzu hazırlayalım. Değerli izleyicilere, gördüğünüz gibi yazdan, geçen yazdan, geçen senenin yazından kuruttuğumuz kuru biberlerimiz zaten doğru kurumuş. Siz de normal kuruttuysanız balkonlarınızda. Şimdi içerisine kaynamaya başlayan suyumuzun içerisine atıyoruz.
Suyla beraber bir beş dakika kaynasın.
Anne sen.
Evet değerli izleyicilerim, şu an kaynamaya başladı. Biberlerimiz köftelerle beraber pişecek zaten. Onlar pişsin diye beklememize gerek yok. Gördüğünüz gibi hiç birbirine yapışma yok. Zaten elimizi yağlamıştık. Tepsimiz de yağlıydı. Tepsi yağlı olduğu için köftelerimiz kesinlikle birbirine yapışma yapmaz. Köftelerimizi attık. Şöyle göstereyim. Suyunu biraz tuz atmadım. Birazcık tuz atalım. Köftelerimiz bir yarım saat pişsinler. Karıştırmamızda bir sakınca da yok zaten. Kesinlikle dağılma yapmazlar. Ee, yarısı beyaz, yarısı kırmızı. Böyle de güzel oldu.
Anne.
Salça koymuştuk biliyorsunuz yarısından sonra. İçerisine pestil, e, ekşi pestil olur. E, bilirler Nallıhan toprağının, Ankara'nın insanları, İç Anadolu'lular. Pestil, e, keçi, e, doğal, organik erikten olur. Bahçe eriklerinden de olur ama ekşi erik deriz biz. Erikten pestil keşke olsaydı, yoktu. Olmuş olsaydı suyunu böyle bakmayın, aslında durulur. Şimdi bunu göreceksiniz, çok güzel pişecek. Sarımsaklı yoğurt koyacağız. Bir yarım saat dediğim gibi yirmi beş dakika, yirmi dakika bir pişsin. İyi pişsinler. Köfteler dağılmaz, dağılma yapmaz. Dağılır diye hemen kapatmayın. E, normal bir hamur gibi değildir. Bulgur piştik. <coughs> <coughs> Piştikçe güzelleşecek. İçinde çünkü yumurta var. Un var. Kendisini e, içinde çiğ kalmaması için ben önceden denemiştim defalarca. Az pişirdiğim zaman pirinç attığımız için pirinçler diri kalıyor. Dediğim gibi birazcık kaynasın, pişsin yani. Oruç olduğum için bakamadım. Dünkü pişirdiğimde biraz çiğ kalmış. Eskiden çok devamlı yaptığımız bir yemek. Anadolu'ya has bir yemek. Ankara'nın bilhassa Anadolu'nun köylerinde yapılan bir yemek bu. Eskiden anneannelerimiz, annelerimiz devamlı çok sık yaparlardı bu yemeği. Biraz kaynasın, görüşürüz. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi e, Nallıhan Ankara'ya ait topalağımızı yaptık. Şu an yoğurdunu dökmeden göstereyim size dedim. Üzerine sos, isterseniz sos dökebilirsiniz. Domatesli sos. İstemezseniz yoğurt dökmeden de yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Çok güzel, değişik.
Ben seninki yiyeceğim.
Gördüğünüz gibi sarımsaklı yoğurdumuzu döktük. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.